Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle sukuşi challenge yapacağız. Burada bir adet süngerimiz, burada bir adet makasımız, burada da iki adet ojemiz var. Boya yerine oje kullanmak istedim. Şimdi geçelim. Şimdi süngeri keseceğiz. Bu arada su rahatlatıcı su sesini ve kuş seslerini duyabiliyor musunuz? Doğrusu daha demin çok kuş vardı da şimdi gitmişler galiba. Ağaç sesleri, rahatlatıcı su sesleri falan çok güzel. Yeterli anneciğim, teşekkürler. Gayet güzel oldu. Şimdi ise boyama işlemine geçeceğiz. Ben maviyi kullanmak istiyorum. Zaten süngerimiz yeşil olduğu için o yüzden fazla renk kullanmak istemedim. Sadece soslarını yapacağım maviyle. Yani bu arılar, yani bu sukuşi yapmaları o kadar fenomen olmuştu ki ben de hemen bunu denemeliyim dedim.
O yüzden de böyle bir içerikte bulundum sizlere. Yoksa yani başka şeyler de aklımda vardı ama bugüne sukuşi bırakmak istedim. Farklı günlerde de farklı şeyler çekeceğim. Bu arada arkadaşlar
He, dut var. Kuşlar hep orada. O yüzden kuş sesleri fazla olabiliyor bazen.
Çok seviyorum.
Ben de bu sesleri çok seviyorum. İşte öyle. Arkadaşlar bu arada doğayla iç içe olmak o kadar güzel bir şey ki. Allah, elim mahvoldu.
Fatma. Ben bunu boyarken sen etrafı tanıt anneciğim.
Anneciğim ben bunu boyarken sen de etrafı tanıtır mısın lütfen? Tamam ve boyamamız bitti. Arkadaşlar
son hali bu. Zaten sonda size göstereceğim resimde. O zaman tabii ki video çekmeyeceğim. Ama resmini en sonuna koyacağım. Ve görüşürüz.
Görüşürüz.